Oyunumuz Aşk ve Siyaset. Henüz yeni başladı. Çiçeği burnunda, nitelikli güzel bir oyun. E, şahane kadrosu yanımda. Proje danışmanımız e, sevgili Pınar Çekirge. E, oynayan arkadaşlarımız e, sevgili e, Serkan Aydın ve Çiğdem Sakarya.
Çiğdem Sakarya.
Yazan ve de yönetmenimiz e, Tarık Günersel. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendisi yok şu anda. E, bu projeyi merak ediyorum. E, üzerinde bir hayli çalıştığınız ekip olarak onu da biliyorum. E, birazcık böyle e, bize anlatır mısınız?
Ben çok kısaca bahsedeyim.
Hani neler yaşandı? E, kimin kararıydı? Nasıl projeye e, ortak oldu bütün ekip?
Benim kararımdı aslında, çünkü üç yıl önce Serkan benden bir proje istedi, tekst istedi.
Evet.
Aklıma bu geldi ama bu e, yirmi yıl önce e, oynanan Yarım Bardak Su adlı yine Tarık Bey'in yazdığı bir oyundu.
Tarık Bey'in, evet.
E, ama işte araya pandemi girdi, deprem, bir türlü şeyler ve geçtiğimiz Temmuz ayında Serkan'la yine konuşurken bu projeyi ben tekrar hatırlattım ona.
Hı hı. Hı, birlikte. Evet.
Ve sonrasında Serkan devam etsin çünkü bütün yük onun üstüne geldi.
Evet Serkan, neler yaşandı ondan sonra?
Pınar Bey'den geldi.
<laughs> Bir hayli telaş geçirdiniz biliyorum.
Ben evet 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 oyun oyun e, ararken ben Temmuz'da aslında bir projeden ayrılmıştım.
<laughs> Hı hı.
Akabinde hemen yeni bir proje e, araştırıyordum. Pınar Bey'e söyledim. Üç yıl önce yine bana aynı oyunu önermişti. Tekrar önerdi. Tarık Günersel'i aradık. Tarık Günersel de e, oyun tabii ki iki perde, yarım bardak su oyunundan uyarlama. Biraz uzun ve hani bunu kısalttık, yetmiş dakikaya düşündük.
yetmiş dakika değil mi? Kısalttınız siz onu şimdi. Tek perde.
Daha evrensel bir dile getirdi Tarık Hoca onu.
Hı.
Aslında biraz çekinerek sordum. Çok mütevazı bir şekilde tabii ki Serkancığım deyip yetmiş dakikaya düşürüp oyunu hazırlamamıza, bugüne getirmemize destek oldu.
Harika.
Yönetmenliğini, yazarlığını da kendisi yaptı.
Yaptı kendisi.
Evet.
Evet. Çiğdem, neler ilave edeceksin? Sen neler yaşadın?
Ben o uzun süreci yaşayamadım. Ben yeni dahil oldum kadroya.
Yeni dahil oldu.
Evet, fasulyeyim ben yani şu an. <laughs> Yeni girdim ben.
<laughs> Olsun. İyi büyümeler fasulye.
<laughs> Filizleneceğim şimdi.
<laughs> Filizleneceğim.
Evet, ben çok etkilendim. İlk hatta ben seyirci olarak gelmiştim hatta oyuna. Çok etkilenmiştim gerçekten.
Evet.
Metin müthiş akıcı ve çok güzel bir metin. Sonra tabii ki çok şanslı olduğumu düşünüyorum şu an burada oyuncu dahil olduğum için.
Hı, ekibe dahil olduğunuz için ne kadar güzel.
Aynen. Ben çok mutluyum kendi adıma ve çok şanslıyım.
Aha. E, sahne dekorda bir hayli acıklı görünüyor. Neyse, sürprizini bozmayalım.
Epik, evet.
Ah evet, evet her şey. Biraz provadan gördüm.
Yalın tiyatro.
Biraz evet iç acıtan bir oyun. Hem komedi yanında var zannediyorum, değil mi Serkan?
Evet. Evet, yaklaşık üç perdede biraz komedi var. Sonra drama doğru gidiyor.
Evet, bir komedi var, drama doğru gidiyor.
Sonra tra-
Bir ağlayarak mı çıkacağız biz? Mendil falan hazırlayalım mı?
Bakalım, bilmiyoruz artık, sizi gördüğüm zaman onu söyleyeceğiz.
<laughs>
Gerçekten ağlayacak mısınız, etkilenecek misiniz?
Anlaştık. Anlaştık.
Yani proje tabii ki çok e, Güzel bir proje. Ben de çok etkilendim baştan bu yana.
Hı hı.
Sonra aramıza Çiğdem dahil oldu. Önümüzdeki süreçlerde güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ordu turnemiz var. yirmi bir Ocak'ta Ordu'dayız.
Evet. Evet.
Ee,
Aa, ayın on yedisinde de zannediyorum Tatavla'dasınız tekrar, değil mi?
evet, aynı zamanda
Burada.
Evet.
biliyorsunuz, evet, aynı zamanda
Biz şu anda Tatavla sahnedeyiz.
geçen hafta biliyorsunuz çok değerli usta oyuncu Can Gürzap'ı kaybettik.
Evet ya, evet, evet.
Biz
Rahmetle anıyoruz. Çok içimiz acıdı.
sekiz ve on yedi Aralık oyunlarını Can Gürzap'a ithaf ediyoruz.
Allah aşkına ne kadar güzel bir düşünce.
Evet, bunu da tüm...
Kutluyorum. Çok iyi yapmışsın.
Çünkü Yarım Bardak Su, yani daha önce oynanan yine Tarık Hoca'nın uzun versiyonunda zaten Can Gürzap oynamış. Yani
Evet,
Aynen Server.
Pınar aslında o döneme hakim.
evet, evet.
Aslında ben o oyunun o kadar çok etkisinde kaldım ki yirmi yıl boyunca.
O yüzden bunu o gündeme getirdim.
Evet, bu arada bir şey atladık.
Aha.
Ee, sahne tasarımında, bu çok ilginç sahne tasarımını Özlem Serbest e, bize e,
Evet.
Evet.
hazırladı ve kostümlerle birlikte.
Aha.
Alpay Serbest de e, ışık e, tasarımlarımızla bu e, oyuna çok büyük bir e, güç kattılar ve eserle reji ve oyunculukların çok nadir örtüşmesi olur.
Hı. Üç katlı. Hı hı.
Bu oyunda hani ben dediğim gibi yıllardır seyirci olarak söyleyeyim, çok güzel bir e, doku uyuşması yaşıyoruz
Hı hı.
Evet.
ve e, güzel bir ekip çalışıyor ve basın bizi çok etkiledi.
Güzel bir ekip çalışmasının sonucu bu. Müzikler Beethoven değil mi?
E, Beşinci Senfoni.
Dışarıdan beşinci Senfoni.
Aslında Serkan'ın söylemesini demin bekledim ama ben dayanamayıp söyleyeceğim.
Evet. Serkan şimdi provadan çıktı ya.
Yani şöyle aslında ben ondan sonra evet evet var var tabii tabii
Aklı orada şu anda, değil mi? Oyun öncesi telaşıyla her şeyi düşünmek mümkün değil.
Değil,
doğru.
<laughs>
e, bu bizim altıncı oyun değil mi?
Altıncı oyun.
Altı oyunda sold out olarak
Daha yeni henüz.
Evet.
devam ediyoruz. Hani bu çok talep var.
Talep var, bir hayli var.
Ee, bir de şu oldu, daha oyun çıkmadan basın bize çok destek verdi.
Hı hı.
Ee, bu hani kulaktan kulağa bir reklam hikayesi vardır ya bu tiyatroda.
Hı hı hı. Evet, evet.
Onu biz şu anda çok e, doğru biçimde yaşıyoruz.
Evet.
Çok e, seyirciden çok teveccüh görüyoruz e, ilgi için.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Umarım böyle de devam eder.
İnşallah, inşallah.
Ben aynı zamanda tabii ki bu ekibimiz bu kadar değil.
Aha.
E, oyun fotoğraflarımızı e, çeken Volkan Erkan var.
Tabii.
O
Tabii.
Evet.
da burada aramızda.
O da burada.
Ona da çok teşekkür ediyoruz. Özellikle oyun afiş tasarımını Sedat Tuncay yaptı.
Hı hı.
Çok özel bir çalışma yaptı ve insanlardan duyduğumuzda afişi çok beğeniyorlar. Bu da ayrıca hoşumuza gitti. Oyun afiş fotoğraflarını da Muammer Ergun çekti.
Harika.
Burada bize bugün Tatavla sahnede yardımcı olan e, Özge,
Kutluyoruz kendisini.
Özge özellikle,
e, Talha
Talha.
Talha.
e, ve onlar bize
Oo, güzel bir ekipsiniz, anladım,
Evet, <laughs>
evet evet
anladım.
öyleyiz,
çok destek
Evet.
öyleyiz.
Çok büyüğüz.
oldular. Onlara
Diyorsunuz ki biz bir
<laughs>
ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz.
ekibiz, şahane bir ekibiz, anladım.
Ekip ruhu yansıyor.
Evet, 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 evet,
<laughs> Haydi o
Evet.
evet.
zaman şimdi sahne alıyorsunuz, şahane oyununuzu ben de seyrediyorum.
Çok teşekkür
Çok
Büyük bir
ederiz.
teşekkürler.
mutlulukla. Yolunuz açık olsun,
Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
alkışlarınız bol olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de mutlulukla seyredeceğim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi tebrik ediyorum tekrar.
Tiyatro tarihine not düşmeye devam değil mi Nedret?
Çok sağ olun.
Aynen.
Görüşüyoruz.
Görüşüyoruz. <laughs>
Geldiniz beyefendi.
İyi akşamlar hanımefendi. Lütfedip kabul buyurursanız.
Teşekkür ederim.
Ömrümde sunduğum ilk kırmızı gül.
<laughs> Çiçekler alemi zengin.
Sizi görünce fakir kalıyor.
Başka çiçeklerle kim bilir nice hanımları fethetmişsinizdir.
Duyan olsa beni çapkın sanır.
Söylentiler asılsız mı?
Çapkınlık yapamayanların uydurması diyelim.
Hmm. Böyle şeyler uyduramayacak kadar tembelim.
Sizin gibi bir piyanist tembel olamaz.
Ya.
Zaman ekonomisi yapar.
<laughs>
Öyle mi?
Hı hı. <laughs> Oturun lütfen.
Mecliste öyle çok oturuyorum ki.
Ne sunabilirim size? Lütfen.
Siz ne içersiniz?
Hmm. Siyasetten söz etmesek?
Ters mi düşeriz? Şu işe bakın. Grev hakkı olmalı dedik, iktidar bizi komünistlikle suçladı.
Sosyalistler sizi destekliyordu beyefendi.
Topu topu kaç kişi?
Zaten caydılar.
Hangi piyanistleri seversiniz?
Röportaja mı geçtik? Peki.
Aynı piyanistler.
Ya.
Artı bir, diplomaları duvarda asılı olmayan bir hanım var. Oysa üç dalda birincilik almış. Paris'ten.
Ha. <laughs> Gelmeden önce bilgi edinmişsiniz hakkımda.
Konserden bu yana belleğimde.
Korumalarınız aşağıda mı?
Tek başıma geldim.
Çılgınsınız.
Konserde aklımı başımdan aldınız.
Ya. Desenize altı aydır aklınız başınızda yok. Aradınız aradınız bulamadınız. Umudu kesince de ayaklarınız sizi buraya mı getirdi?